Arkadaşlar <coughs> valla tabletimi yeniden başlattırdım. <coughs> Canlı yayın çekeceğim o yüzden sizler için. Var mı hocalar? Samsung Galaxy. Bekliyoruz arkadaşlar. Tamam, umarım tablet iyidir. Heh. Tablet iyi, tamam. Arkadaşlar şu an sizlerle birlikte bir canlı yayın çekecektik de. Ama maalesef çekmeyi unuttum. Sizler için şimdi canlı yayın çekeceğiz. Canlı yayın bu da baba fa bre be be. Evet. Işığı gördünüz mü? Işık ne kadar masum duruyor. Tamam, açıldı arkadaşlar. Roblox nerede? Bakayım. Oo. Ya. Heh. Güncellemeyi yiyeceğim o yüzden. Nedeni ise güncelleme yüklememek. <laughs> Bam! Bam! Hop. Hop adam. Bu adam. Bu adam valla. Bakayım. Ne? Daha fazla bilgi. Daha fazla bilgiye bastık arkadaşlar. Şut. En az 5 abone. En az 50 abone. Ben çok abone var arkadaşlar. Galiba 10 yerine telefonda çekeyim arkadaşlar. Hadi.